Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için dokuz Eylül haftasına özel genel bir kahve ve tarot açılımı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili koçlar. Bu süreçte yine rehberlik alabilmek adına sizler için kartlarımı karıştırmaya başladım efendim. Bakalım dokuz Eylül haftası için kartlar size nasıl bir rehberlik sunacak? Kartlarınızı çekeceğim. Mini bir açılım sizler için oluşturacağım. Fakat kahve yorumumdan sonra yorumlayacağımı da söylemek isterim. Herkes hazırsa kartlarınızı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz sevgili koçlar. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz. Şimdi herkes hazırsa, herkes güzel enerjilerini fincanıma aktardıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili koçlar. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle kısa kısa devam edeceğim. Şöyle herkes görmüştür diye düşünüyorum. Bu arada Instagram kullanıyorsanız lütfen Telveci Kız Instagram hesabımı takip alın. Orada da e, güzel içerikler üretiyoruz ve sevgi bağı enerji çalışmaları, e, kısmet açma gibi yaptığımız meditasyon çalışmaları ile ilgili bütün bilgilere de Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim fincanınıza. dokuz Eylül haftasına niyet ederek kapattım. Bakın bir seçim yapmanız gerekecek gibi görünüyor bu hafta sevgili koçlar. Yani bu iki insan arasında kalmış olabilirsiniz. Örneğin iki kişi vardır sizi böyle heyecanlandıran, flört anlamında söylüyorum. Bunlardan birini seçmeniz gerekebilir. Birini hani böyle seçip kararınızı verip onunla yolunuza devam etmek adına artık bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Bu iki iş arasında kalmak olabilir. Yani iki farklı yerden iş teklifi almış olabilirsiniz ya da alacak olabilirsiniz ve birine karar vermeniz gerekebilir. Ee, iki kardeşinizin arasında kalmak olabilir. Birinden yana artık hani böyle e, fikrinizi beyan etmek zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir durumunuz söz konusu olacak gibi duruyor. Yalnız bu arada kaldığınız şey her neyse, neyle ilgiliyse, kimle ilgiliyse doğru kararı vereceksiniz gibi, doğru olanın yanında olacaksınız gibi, bu anlamda da içiniz rahat olsun. Ayrıca bakın o kadar çok dedikodunuz yapılıyor ki dokuz Eylül haftasında adeta diyebilirim ki ağzı olan sizin için konuşacak. Özel hayatınızla ilgili olabilir, iş hayatınızla ilgili olabilir, sosyal durumunuzla ilgili olabilir, bilemiyorum. E, bu tür e, Sıkıntılarla aslında hepimiz her daim e, muhatap olabiliyoruz ama bu hafta ilginç bir şekilde siz sevgili koçların çok fazla dedikodusu yapılacak gibi duruyor. Çok fazla kişi sizin için bir yorumda bulunacak, bir e, konuşma yapılabil, yapıl, yapacak gibi duruyor. Ama bunlara takılmamaya çalışın. Çünkü kulağınıza da gelecek olan mutlaka olacaktır. E, takılmayın, önünüze bakın. Çünkü sizin için dokuz Eylül haftası emeklerinizin karşılığını almaya başlayacağınız bir hafta olacak gibi duruyor aynı zamanda. Yani neye emek veriyorsanız, ne için mücadele ediyorsanız artık e, bu emeklerin karşılığını almaya başlama, bu e, vermiş olduğunuz mücadeleyle ilgili güzel gelişmelerle karşılaşma haftası olacak. İşinizde mi emek veriyorsunuz? E, aşkınızda mı emek veriyorsunuz? Ailenizde mi emek veriyorsunuz? E, artık bu hafta diyeceksiniz ki ben bu emekleri boşuna vermemişim. İşte karşılığını almaya başladım. O yüzden güzel bir hafta olacak gibi duruyor. O sebeple bu boş laflara, sözlere e, hiç takılmayın. Önünüze bakın sevgili koçlar. Burada adeta böyle e, oturan e, bir dev pozisyondasınız. Yani çok güzel bir şey söylemeye çalışıyorum. Belki yanlış kelimeler seçtim ama artık bir şeyler hayatınızda oturuyor ve siz oturup bunun tadını çıkartmaya başlayacaksınız gibi duruyor. Emek verdim, mücadele ettim ama işte şimdi karşılığını alıyorum. İşte şimdi e, güç bende, benden yana e, diyeceğiniz bir hafta olacak Allah'ın izniyle. O yüzden boş laflara, sözlere asla takılmayın. Evet, içinizde sizi böyle e, sıkıntıya, strese sokan bir e, durum var ama hangimizin hayatında yok? Hepimizin var. Bu durumla alakalı da yine güzel gelişmeler olacak ve neyi kafanıza takıyorsanız, ne için kendinizi üzüyorsanız e, daha az takmaya başlayacaksınız inşallah diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Eski aboneler her ne kadar sıkılmış olsalar da aramıza günden güne yeni arkadaşlarımız katılıyor. Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını mutlaka dinlesinler diye bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şimdi sizin vaktinizi çalmak istemiyorum. Bu tür hatırlatmaları hep böyle tabak akarken yapıyorum ama daha da fazla akacak gibi durmuyor. Biraz daha aksın isterdim aslında. Fakat vaktinizi çalmamak adına şöyle herkes gördüyse Ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın, bir çift göz var hanenizde sevgili koçlar. Yani özellikle evin içinde ben işte sıkılıyorum, bunalıyorum, duvarlar üzerime üzerime geliyor dediğiniz bir durum varsa ya da eve giresim yok. <clears throat> Bunun tam tersi de olabilir. Ee, evde mutsuz oluyorum, kendimi sü- sürekli dışarı atmak istiyorum dediğiniz bir durum varsa bilin ki sizin hanenizde çok ciddi bir göz var. Bu e, gözün sahibi her kimse e, ciddi anlamda evinizi, huzurunuzu, ailenizle olan ilişkinizi, evliyseniz eşle olan durumu, çolukla çocukla olan durumu çekemiyor, kıskanıyor. Bu kişinin bu ağır enerjisi de sizde böyle hissettiriyor olabilir. Evde duramamak, evden çıkamamak, evde duvarların üzerinize gelmesi, bunalmak vesaire. Bununla ilgili de lütfen gerekli korumayı yapın kendinize. Ee, videomuzun başında da söylemiştim. Bu enerjilerle ilgili, enerji çalışmaları ile ilgili detaylı bilgiyi de e, Instagram'dan e, bulabilirsiniz. E, ve kesinlikle tekrar ediyorum, enerjinizde bir sıkıntı var. Bu kişi kimse, bu kişinin gözü göz değil. E, kalıcı bir şey mi? Hayır, geçici ama bu süreçte sizi biraz zorlayacak gibi duruyor sevgili Koç burçları. Burada çok net bir yedi rakamı var ayrıca. Ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi e, ya da bu videoyu izledikten yedi saat sonra, yedi gün sonra e, beklediğiniz bir haberi alıyorsunuz Allah'ın izniyle. Sizin gerçekten beklediğiniz, istediğiniz bir haber e, yedili bir vakitte size geliyor e, ve siz bunun mutluluğunda inşallah yaşayacaksınız. Hatta daha sonrasında bu haberi aldıktan sonra küçük çaplı bir kutlamanız da görünüyor sevgili koçlar. Birinin gözü üzerinizde, bu sizi beğenen biri olabilir, bu eski sevgili olabilir, eski eş olabilir, e, kıskançlık yapan bir arkadaşınız olabilir. E, ama ciddi manada böyle her hareketinizi gözlemliyor, gözü resmen üzerinizde, sizi takipliyor diyebilirim net bir şekilde. Bunu da, bu durumu da yine dokuz Eylül haftasında e, birebir hissedeceksiniz sevgili koçlar. Ee, enerjiye lütfen dikkat edin. Çünkü bu enerjiyle alakalı hep söylüyorum. Çok da sizleri de sıkmak istemiyorum ama e, kem göz, nazar deyip lütfen geçmeyin. Bunlar hayatımıza blokaj koyan şeyler. Bakın, bir para var size gelecek olan. O paranın önünde de bu blokaj duruyor. Yani bu kem göz, nazar para alanınızı oldukça etkiliyor gibi duruyor. Ee, Gelir para ama dokuz Eylül haftası için biraz sıkıntılı, dediğim gibi blokajlar var efendim diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında siz sevgili koçlar için mini de bir tarot açılımı oluşturdum. Yine dokuz Eylül haftası ile ilgili rehberlik alabilmek adına. Kartlarımı elbette şimdi açacağım ama açmadan önce minicik bir ricada bulunacağım. Burayı lütfen atlamayın. Burası benim için çok önemli. Böyle videoların devamı için çok önemli. Aramızdaki alma verme dengemiz için çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Ee, dediğim gibi böyle videoların devamı için sizlerin motivasyonuna ihtiyacım var. Ve belki ilk defa karşılaştık. Ee, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Bu video sayesinde ilk defa e, denk geldik. Eğer böyleyse de sizleri de kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hatta yorumlarda ilk kez karşılaştık diye yazarsanız da çok mutlu olurum. O tür yorumları okumayı çok seviyorum diyerek kartlarınızı da açmaya başladım. Bakalım kartlar ne anlatacak bize. Bakın inişli çıkışlı bir hafta. Enerjilerde yine sıkıntı var. Kendinizi e, yorgun, kendinizi hmm, hasta gibi hissedebilirsiniz. Haksızlığa uğramış gibi hissedebilirsiniz. Bu üzerinizdeki negatif enerji size böyle hissettirecek olabilir. Ama inanın ki aslında e, ne hastasınız ne başka bir şey. Sadece bu negatif enerjiden kaynaklı bazı sıkıntılar yaşanacak gibi duruyor. Kutlamadan bahsetmiştik. Bakın burada kutlama var. Ee, bu olacak Allah'ın izniyle. Beklediğiniz haber her neyse e, gerçekleşecek ve siz bunu kutlayacaksınız. Ve hatta özlediğiniz biri varsa o özlediğiniz biriyle de bir araya gelme ihtimaliniz yine bu hafta içerisinde çok yüksek duruyor. E, fakat siz enerjisel olarak sıkıntıdasınız. Yani bu sıkıntıyı aştığınız takdirde inanın ki çok daha güzel bir hafta, çok daha güzel bir süreç. Bundan sonrası için de elbette ki e, daha kendinizden emin, daha yaptığınızdan emin, daha keyifli bir süreç sizi bekleyecek. E, ama şu sıkıntıyı, yani bu elinizin kolunuzun bağlı e, hissetmeniz e, enerjisini, o sıkıntıyı üzerinizden kesinlikle atmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde dediğim gibi hedeflerinize daha e, bir istekli, daha bir koşar adım, daha bir e, şevk ile ilerleyeceksiniz. E, şu an yapmak istediğiniz bazı şeyler zaten var. Kendi adınıza, belki çevreniz adına, belki aileniz adına, ama o enerjiniz yok. O enerjiyi topladığınız an e, harekete geçmek sizin için çok daha kolay olacak gibi görünüyor. Bu arada ezan da başladı ama bizim de zaten e, açılımımız burada sonlandı. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir efendim sizlere. Burada olup beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.